Anlatacak mısın ne oldu? Kim yaptı?
Ya işte Defne kardeşimin yerini gösterdim ya size. Bunlar da anlamışlar tabii. Sen kim köpeksin de bizim işimize burnunu sokuyorsun falan diye. Böyle işte. Bedel herhalde.
Sen eminsin değil mi bunlar onlar?
Eminim.
Bak kardeşim bir beni dinler misin? Şu gidelim hastaneye, sana bir darp raporu alalım. Sonra gidelim abime şikayet edelim.
Ya yok, gerek yok. İki dayak yedik, ne olacak ya?
Ya sen niye böyle şeylerle uğraşıyorsun? Bırak bulsunlar.
Daha fazla bela çıkmasın yeter.
Sen biliyorsun. Davut. Bir baksana. Ee, Eyüp kardeşimize bir çay çorba bir yemek çözelim. İlaç da çözelim, hızlı toparlasın.
Tamam.
Şu bizim ofisin yanındaki oda var ya, orayı da bir temizleyin, düzenleyin. Bir de yatak atın.
Tamam.
Üstüne başına da temiz kıyafetler verelim. Bu aralar gözümüzün önünde olsun. Ne olur ne olmaz. Tamam?
Eyvallah. Eyvallah. Eksik olma kardeşim.
Her zaman. Her zaman.
Haydi ikişerli üçerli alın araçlara. Doğru merkeze. Savcım hoş geldiniz.
Nedir durumumuz Eren?
Vallahi nedir durum savcım? Bütün adreslere eş zamanlı operasyon yapıldı. Bütün operasyonlar da başarıyla geçti çok şükür. Burası da merkezlere büyük ihtimalle. Bunları böyle ikişerli üçerli alıyoruz şey emniyete. Laptop, bilgisayar ne var ne yoksa hepsini yolladım zaten savcım. Bu tarafta bahçe. Şimdi bizim arkadaşlar etrafı kurcalarken bir şeyden şüpheleniyorlar. Deşeleyince de bir cesede ulaşıyorlar. Adli tıbbı falan aradım, olay yeri incelemeydi. Onlar da geliyorlar savcım.
Bu kesikle ilgili bir malumatımız yok mu hala?
Yok maalesef. O da artık sorguda. Bu janti de patronlarıymış. Adı da Igor.
Sakin ol lütfen.
Türkiye Cumhuriyeti Hakimler ve Savcılar Kurulu Genel Sekreterliğine. Halen İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığında devam etmekte olduğum görevimden kendi hür irademle istifa ediyorum. Bilgi ve gereğini arz ederim. Cumhuriyet Başsavcısı Pars Seçkin.
Arabanın anahtarını çıkar Osman.
Anahtar mı? Ne oldu ki?
Bulamadım mı? Ver şunu ver. İç gözündeydi. Al. Gel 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 geç hayatım. Gel. Geç.
Ceylin?
Osman bana yardım eder misin?
Ne demek Baldız her zaman.
Ama bu çok tehlikeli ve gizli, bu sırrı saklaman gerekiyor.
Yani saklarım da yaparım da. Sen neler yaptın ya bizim için?
Tamam hadi yürü o zaman.
Dur bir dakika hemen mi ya? İş görüşmesi hani tam ben şey ederim onu.
Hadi yürü.
Abi bir şey soracağım ya. Siz şu adliyedeki işi ne yaptınız?
Hakim işlemden kaldırdı.
Allah Allah. Sebep?
Çünkü Ceylin vazgeçse de ben vazgeçmeyeceğim. Boşanmayacağım.
Vay, işte kardeşimden beklediğim hareket. Ama sen de az değilsin ha. Bak sağa gösterip sol vurmuşsun. E bize de diyeydin ya abi, kahrımızdan ölüyoruz şurada ya.
Bakalım Ceylin ikna olacak mı?
Bir şey soracağım. Sen vazgeçtiğini söyleyince Ceylin'in tepkisi ne oldu?
Kaldı öyle. Bir iki kızacak gibi oldu falan ama.
Nasıl yani, adliyeyi falan ayağa kaldırmadı mı? Vay arkadaş ya, vay arkadaş ya. Ama ben sana bir şey diyeyim mi? Ben de eğer kraliçeyi tanıyorsam o da senden vazgeçmemiş net. Aha da buraya yazıyorum. Aksini düşünen de taş olur.
Korkuyor. Haklı da. Ben de korkuyorum. Olacak bir şekilde olacak, vazgeçmek yok.
Başınızdan. Sayın savcım, ceset sayımız ikiye çıktı.
Nasıl ya? Aynı yerden mi çıktı?
Evet, üst üste gömmüşler ama ilk çıkardığımız ceset biraz daha yakın zamanda gömülmüş.
Desene toplu mezar gibi kullanmışlar burayı.
Komiserim.
Hah.
Bütün şüpheliler emniyete alındı.
Emirleriniz savcım.
Biz emniyete geçelim. Siz de bahçenin her yerine bakın, başka bir mezarda çıkabilir. Villanın da alt katı, bodrum, zeminler ne varsa kontrol edilsin.
Emir anlaşıldı savcım.
Canlar siz buradasınız. Takipte kalalım, tamam?